Kule altı yapabiliyorlar anlamıyorum. Aha. Oğlum direkt erittiler lan. Bir dakika abi. Bir dakika abi. Oğlum çok güzel hasar verdim ben bunlara da. Ya bekliyor salak gibi öyle ya. Vallahi aldın lan onu. Sen hayırdır yeğenim ya. Sen hayırdır, hayırdır. Senin flash'ın yoksa öldün bu arada. Gerçi flash'ın olsa da öldün. Bak ölecekler bak. Öleceğiniz, öleceğiniz haberiniz olsun yalnız. <laughs> Alırsınız onu da ya. Allah ben arada kaldım. Allah ben harbiden arada kalmışım. Aga şaka mısınız? Darius ormancı mı oynayacak? Oyna buna da. Oha. Oha. Korkma lan korkma korkma. Lan can bastıydım bir de o kadar. Bak mid de geldiydi bizim ya. Niye sattınız ki oğlum adama? Niye sattınız ki adam? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Hey Allah'ım yarabbim. Darius daha dakika birden amına koyayım ormana girmiş. Darius lan ormancı mı olur oğlum? Siz şaka mısınız ya? Sizi bana parayla mı gönderiyorlar ya? Da. Bu kadar hasar yemenin anlamı yoktu. Çok hasar yedim, çok hasar yedim. Minyon kaçıramam, o yüzden bekleyeceğim. Hmm. Bir de AFK'mız varmış. AFK'mız varmış. Hoş geldin. Kim AFK? Z AFK. Oo. Amına koyayım siz bu minyonları kesene kadar sabah olacak herhalde. Can şeyim geliyor. Artı bir de şu küçük şey dalga geliyor. İkisini alırsam canımı biraz doldururum. Şöyle biraz can basayım. Sen de doğ artık amına koyayım ya. <coughs> Orada ne oluyor? Allah ben arada kaldım. Allah ben harbiden arada kalmışım. Oh 3 oldular. 3 kişi siz beni zor kesersiniz ama burada haberiniz olsun. Gel hele gel sen de gel gel. Şunu şuraya bırakayım da. Şu minyonları keseyim. Oğlum sen öleceksin salak herif.
Bak ölecekler bak. Öleceğiniz öleceğiniz haberiniz olsun yalnız. Alırsınız onu da ya. Kanka tek tek girip girip satıyorsunuz, haberiniz olsun ha. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz oğlum? Ya sen ruh hastasısın çocuk ya. Sen ruh hastasısın ya. Öleceksin bir de lan salak. Vay öldü lan. Bizimki ne ara gelmiş? Devam et. Devam et şuna lan. Devam et lan. Devam et lan. Lan o kaçmasın lan. Ben sana can bastım. Ay kesti kanka ya. Flash'ın yoktur inşallah. Yokmuş. Haydi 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 alacağız bu oyunu. Haydi ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Siz de inanın. Alacağız bu oyunu. Arkadaşlar birazcık daha gayret. Şöyle bir sallayayım. Geliyor mu dedim. Geliyormuş. Çok hasar yiyorsun benden ha. Ama ben de senden çok hasar yiyorum. Şunu şuraya koyayım da gelen giden olursa görürüz. Aslında bizim red'i kimse almıyor. Ben alsam onu daha iyi olmaz mı? Sen var ya, sen tam dayaklık bir adamsın da. Şuna bak ya, ne OP bir hero. Aha. Aha öldük amına koyayım. Al lan onu. Allah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kanka geliyorum. Ecük sabret. Vallahi aldın lan onu. Sen hayırdır yeğenim ya. Sen hayırdır, hayırdır. Senin flash'ın yoksa öldün bu arada. Gerçi flash'ın olsa da öldün ya. Oğlum adamdan o kadar öndeyim. Adam yine de hasar veriyor ya. Anasını sattımının bozuk hero'ları. Kuleyi alsam artık. Rahatlasak. Yok. Voley ne diyor? Görmedim kanka yazdığını. Ve yine bir şey de yazdın da. Yine alamadım kuleyi. Ben ikisini de güzel darladım da. Aha yakaladı lan herif. Kanka çok hasar yedim. Bu nereden geldi lan? Kanka satmam lazımdı. Darius orayı görmen lazımdı kanka ya. Lan sen artık gitmedin mi ya? Kanka gör artık, bırak şu ormanın amına koyayım, ormanını sikeyim ya. Ya bekliyor salak gibi öyle ya.
Sen var ya, sen benim canımı çok sıktın. Ben sana çok tilt oldum birader. Bu nereden geldi ya? Oğlum bu ne vuruyor? Şu hareketi gördün mü hareketi? Hareketi gördün mü? Yine geldi Allah'ın belası. Şu anasını sattığım gelip durmasa buraya. Ben ikisine de oynarım tek başıma da. Şeydeler mi lan? Ejderdeler mi ki acaba? Aa bak gördün mü? Ejderdelermiş. Aa bu sefer seni yakaladık mı burada? Yarrak gibi yakalandın mı? Ulan yine hepsi geliyor arkadaş ya. Ya bunlar görüyor da bizimkiler niye görmüyor ya? Ya sen... Oğlum kesti herif lan. Vallahi kesemedi. Az daha kesiyordu lan. Sen ne vuruyorsun oğlum o itemlerle? <clears throat> İşte demek istediğim şey buydu. Agacım, tank çıkıyorlar hero'lara. Yani şu adamın çıktığı itemlere bak Garen'in. Neredeyse full tank sayılır. Ama bir o kadar da aptal gibi hasar veriyor işte. Ya böyle bir şeyin mümkün olmaması gerekiyor abicim. Kaçırma onu, kaçırma onu. Kaçırma lan onu, kaçırma, kaçırma. Allah senin belanı ver. Bir de beni de satıyorlar ya. Böyle bir şey yok ya. Garen'i görüyor musunuz? Garen'i görüyor musunuz? Kule kalmadı, kule, kule, kule kalmadı. Amına koyayım, kule kalmadı. Ezdiğim, parçaladığım adamlara oyun vereceğim neredeyse ya. Böyle bir şey yok ya. Lan gir şuna gir gir, kaçmasınlar. Bunların az burada ya. Vur şunları vur. Ölmüyor ki herif. Şu tankların aptal hasarını Allah aşkına düzeltin ya. Allah aşkına ya. Yani hasar yemeyip bu kadar hasar vermesi mümkün mü bunların ya? Allah aşkına düzün. Ne itemmiş bir de benim şu çıktığım item ne ya? Ne itemmiş bir türlü gelmedin be. Lan oyun bitti oyun oyun. Oyun bitti amına koyayım oyun oyun. Garen'e kesemiyoruz. Garen olmasa hiçbir sıkıntısı yok. Rakip çöp zaten de. Tek Garen sıkıntı işte. Satmayın artık. Fight'a girmeyin orada abi. Abi fight'a girmeyin orada.
Bunu kesersek oyun bizde bu arada ha. Bunu kesersek oyun bizde. Tamam. Alta bakın. O redde büyük ihtimalle. Ne oldu? MS mi girdi lan bana? Hmm. Red'de de iki kişiler orada. Üç kişiler hatta. Bedavadan redimizi de veriyoruz. Tilt oluyorum iyice ya. Bir de 5 kişiyiz biz. Nasıl 3 kişiye böyle kule altı yapabiliyorlar anlamıyorum. Aha. Oğlum direkt erittiler lan. Bir dakika abi. Bir dakika abi. Oğlum çok güzel hasar verdim ben bunlara da. Devam et şunlara ya. Devam et ya. Ya uyuma artık aman lütfen uyumayın ya.